Kardeş bizim arkadaş bütün kızları tanıyorlar. Okula bir gidiyor. Bütün kızlara merhaba Ayşe, merhaba Fatma. Kardeş bizi tanıştır amına. Okulda bir popüler. Herkesi tanıyor amına. Kardeş diyorum ki la beni tanıştır diyorum amına ha. Valla. Bana diyor ki kendin çevre yap diyor. Ben kendim tanıştım diyor. Kardeş ne olacak sanki diyorum amına. Çocuk acayip aktif da. <laughs> Çocuk bir espriler patlatıyor milletin yanında. Bir espriler patlatıyor. Kafayı yiyeceksin la. Kafayı yiyeceksin ha. Vallahi diyorum kızlardan mızlardan çekinmiyor la. Çocuğa diyorsun ki git şu kızla neyi tanış diyorsun. Amına anında la. Gidiyor kız tavlıyor. Anında kızı buluyor yazıyor kızı ha. Acayip aktif adam, aktif. Popüler adam.